Temmuz Türk milletinin ikinci bir kurtuluş savaşıdır. Bunu böyle bilelim. Tarihte bize ne yaptılar? 1920'de bize sevri gösterdiler. 1923'te Lozan'a bizi razı ettiler. Birileri de bize Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalıştılar. Her şey ortada. İşte şu anda Ege'yi görüyorsunuz değil mi? Şöyle bağırsan sesinin duyulacağı adaları biz Lozan'da verdik. Zafer bu mu? Oralar bizimdi. Oralarda hala bizim camilerimiz var. Mabetlerimiz var. Ama şu anda hala Ege'de kıta sahanlığı ne olacak? Havada ne olacak? Denizde ne olacak? Bunları konuşuyoruz. Hala bunun mücadelesini veriyoruz. Niye? İşte o anlaşmada masaya oturanlar sebebiyle. O masaya oturanlar o anlaşmanın hakkını vermediler. Veremediler. Veremedikleri için şimdi onun sıkıntısını biz yaşıyoruz. Şayet aynen bu darbede başarılı olsaydı herhalde sevri dahi aratacak bir dayatmayla karşımıza çıkacaktı.